Teknofest iki bin yirmi tüm hızıyla sürüyor. Gaziantep'teki festivalde milli ve özgün olarak geliştirilen Türkiye'nin ilk uçan arabası Cezeri'ye de yer verilirken öğrenciler tarafından geliştirilen insanlık yararına teknolojiler de görücüye çıktı.
Test uçuşu yapıldı. Görüntüsüyle görsel şölen oluşturdu.
Cezeri herkesi pilot yapabilen akıllı bir araç, taşıt diyebiliriz.
Baykar tarafından milli ve özgün olarak geliştirildi Cezeri. Türkiye'nin ilk uçan arabası olarak kayıtlarda yerini aldı. Teknofest iki bin yirmide Gaziantep'te gövde gösterisi yaptı. Peki Cezeri ne zaman hayatımıza girecek? Cevabını Baykar Teknik Müdürü ve T üç Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı Selçuk Bayraktar verdi.
Benim öngörüm beş on on beş yıl arasında bir yerde, çünkü bazı kırılımlar gerekiyor. Ee, yani sivil kentli taşımada kullanılması için.
Yerli Gökbey Genel Maksat Helikopteri de festivaldeydi. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından geliştirilen helikopter yıl sonunda yerli motoruyla buluşacak.
Bu karta hayallerimi gerçekleştiren minik bir bilgisayar diyebiliriz.
Fuarda yerli ve milli Deneyap yazılım kartı da tanıtıldı.
Duyar gibiyim.
Ve festival ikinci gününde de çok renkliydi. Drone şampiyonası finaline başlangıç verildi. Rumkale'de ortaya renkli görüntüler çıktı.
En renkli yarışmalarımızdan, en fazla ilgi gören yarışmalarımızdan biri.
Şampiyonada on altı lisanslı pilot yer alıyor. Dereceye girenler Türkiye'yi uluslararası organizasyonlarda temsil edecek. Teknofest'te insanlık yararına teknolojiler de yarıştı. Topluma fayda ve kolaylık sağlayacak projeler beğeniye sunuldu.
İnsanlık yararına teknoloji yarışmasında bulunmak gerçekten çok güzel bir duygu. Aracımızla engelli arkadaşlarımızın e, kafa ve yüz hareketleriyle, göz mimik hareketleriyle araçlarını kullanabilmesini sağlamaktır.